Şimdi bak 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 şimdi bak habere bak habere. Gelişmeye bak. Efendim Mustafa Göksu, Türkiye Cumhuriyeti Katar Büyükelçisi. Kendisi ortada yer alıyor. Şu bilin bakalım kim? Hangisi? Bilin bakalım. Cumhuriyet kutlamalarını iptal etti. Öyle başka kurumlar filan da var Türkiye'de. Sanki bu alelade bir efendim eğlenceymiş gibi. Sanki bu ülkenin yüz binlerce, milyonlarca şehidi yokmuş gibi. Biz sadece sanki gülüp eğleniyormuşuz, sanki gözyaşı da dökmüyormuşuz gibi. Ya bu Türkiye Cumhuriyeti'nin hikayesi değil sadece. Osmanlı'nın da hikayesi değilmiş gibi. Ya bu adamlar Osmanlı'ya arkadan saldırmamış gibi. Böyle şeyler yapıyorlar ya. Sonra Cumhuriyet kutlamalarını iptal ediyor. Kendisi düğüne gidiyor, düğüne.
Efendim Filistin'de bu oluyor, şenlikleri erteleyelim. Yüz yıl sonra mı bir daha şenlik yapacaksınız? Yüzüncü yılı kutlamak demek, bilim insanlarının, sanatçıların konuşması demek. Gençlerin sokaklarda yürümesi, meşale taşıması demek.
Cumhuriyet'in yüzüncü yılında yapılacak kutlamayı Filistin'de yaşanan vahim gelişmeler nedeniyle erteleyen Katar Büyükelçisi'nin bu karardan bir gün önce Katar'da bir düğüne katıldığı ortaya çıktı. Bayram kutlamalarına kısıtlama tartışması büyürken C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu grup toplantısında Büyükelçiye tepki gösterdi.
Katar Büyükelçimiz Cumhuriyet'in yüzüncü yılını kutlamayı ertelemiş. Ama beyefendi kendisi gitmiş düğüne. Fotoğrafa baktım. Dedim ki ya bu bir dışişleri mensubu olamaz. Bizim büyükelçilerimiz onurlu dururlar. Öyle el pençe kimsenin önünde durmazlar.
İsrail-Gazze Savaşı'nda Filistin'de yaşananlar nedeniyle hassasiyet vurgusuyla yirmi üç yirmi dört Kasım tarihlerine ertelenen Katar'daki Cumhuriyet'in yüzüncü yılı kutlamaları yerine düğüne katılan Büyükelçi Göksu, İstanbul Büyükşehir Belediyesi Meclisi AK Parti Grup Başkan Vekili ve Esenler Belediye Başkanı Mehmet Tevfik Göksu ile AK Parti eski milletvekili Mahmut Göksu'nun kardeşi.
Düğünde çekilen fotoğrafı gördüm. Süt dökmüş kedi gibi iki kişinin arasında duruyor. Dışişlerinin yetiştirdiği bir büyükelçi olamaz dedim. Telefon ettim. Gerçekten bu adam dışişlerinin yetiştirdiği bir isim. Hayır öyle değilmiş. Fotoğraf bile bunu söylüyor aslında.
yüzüncü yıl kutlamalarını iptal ederek Kasım ayına ertelenen Katar Doha Elçiliği'nin iki bin yirmi üç Expo için kurduğu resmi sosyal medya hesabındaysa henüz tartışmaların alevi dinmemişken bu kez de Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in Katar ziyaretinin görüntüleri paylaşıldı. Üstelik videoda ziyaretin görüntülerinde müzikli ve en neşeli anlar paylaşıldı.
Devlet resmi kanalı T R T'nin etkinlikleri ertelemesi, Katar'daki Türk Büyükelçiliği'nin Cumhuriyet'in yüzüncü yıl kutlamalarını Filistin hassasiyetiyle iptal etmesi ama düğüne katılması, eleştiriler peş peşe gelirken mecliste grup kürsülerinde Cumhuriyet'in yüzüncü yılı yankılandı.
Cumhuriyet'in yüzüncü yıl dönümü hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Yaşasın Türkiye Cumhuriyeti.
Ankara Büyükşehir Belediyesi yüzüncü yılda farkındalığı arttırmak için taksi, dolmuş, otobüs, metro gibi taşıma araçlarına etiket yapıştırdı. C H P'li belediyeler Cumhuriyet'in yüzüncü yılında etkinliklerinin takvimini paylaşıp meydanları hazırladı.
Efendim ne taktı acaba düğünde? Yani buradan bakınca beşi bir yerde gibi duruyor. Bir mavi boncuk. Hani bu duruma bakar mısın? İki de döndü mü acaba orada mesela? Hani Gazze için çok kederli olduğunu iddia eden bu insanlar hani ne diyeceksin? Yok artık Doha yani. Ne yani bu? Efendim tamam anladık. İmam Hatip üstü ilahiyat mezun. Peki. Olur. Dışişleri tecrübesi yok. Okey. Arapçası var. Olabilir. Esenler Belediye Başkanı, İstanbul Esenler Belediye Başkanı'nın kardeşi. Bir yakınlık filan. Ya ona da tamam. Artık alıştık bu memlekette bu partizanca işlere. Onun yakını, bunun bir şeysi. Böyle bir işin ustası falan yapmıyor zaten. Şöyle söyleyeyim, her yerde üniversite açıyorlar. Ya diplomaya ihtiyaç yok ki, neyin üniversitesini açıyorsun? Ona bakmıyorsun ki sen. Neyse. Ama ya biraz ışık görmek lazım yani. Tamam bunların hepsi ama bu nedir ya? Ya bu yüz yıl, ya bu bütün bu yapılanlar, bu efendim erteleme, Cumhur Türkiye Cumhuriyeti'ni anlamamak, demokratik bir cumhuriyet yaratmak, üretmek lazım. Her şeyin sırrı orada. Onu da bırak, Türkiye Cumhuriyeti'ni anlamamak, ertelemek, sonra başka böyle şeylere katılmak. Ya bu, bu erteleme hikayesi, bu yüzüncü yıl, Türkiye Cumhuriyeti'nin yüzüncü yıl kutlamaları hikayesi, bununla ilgili tartışma yaratmak bile ecdadımıza, şehitlerimize, ya Osmanlı'ya saygısızlıktır, Osmanlı'ya. Sadece Türkiye Cumhuriyeti'ne değil.